Empati. elli birinci Bölüm. Tecrit alarmı, dedi Tom sesi duyunca. Tesisi kapatıyorlar. Lazlo alnında biriken teri silmek istiyordu ama iki eliyle de çocukları sıkıca tutmuştu. Yutkundu, kendini toplamaya çalıştı. Tamam, Tom sen yanına bir kişi alıp önden git. Öteki muhafıza döndü. Sen de arkamızı kolla. Adamlar başını sallayıp pozisyon aldı. Sen de bizi çıkışa götür Dietrich. Dietrich somurtkan bir ifadeyle Lazlo'ya baktıktan sonra uyumsuz grubun önüne geçti. Doktor, silahlı muhafız, öğretmen ve çocuklar hepsi birlikte koridorda ilerlediler. Lazlo'nun aklından hangi grubun daha tehlikeli olduğu düşüncesi geçti. Kendisininki mi yoksa karşılaşacakları mı? Ama arkasındaki güçlü genç zihinleri dizginlemeye çalışırken yanıtın bariz olduğunu fark etti. Sonra köşeyi döndüler ve onları gördüler. Silahları hazır bekleyen on asker. Üzgünüm Teğmen ama kimse dışarıya çıka... Manderville'ın silahından çıkan kurşunlar adamın yüzünü dağıttı. Jill Zinser'ın altı haneli ana şifresini girince kalın güvenlik kapıları kayarak açıldı. Yerdeki cesetin üzerinden atlayıp ilerlemeye devam ettiler. Dışarı çıkınca buz gibi bir hava ciğerlerini doldurdu. Özgürlük. Artık tek yapmaları gereken dikenli teli geçmekti. Tom'un zırhlı otobüsü ayarlamış olmasına sevindi Jill. Araç mükemmel bir koçbaşı olacaktı. Hepsi bindikten sonra Manderville sürücüye döndü. Yürü. Başka yolcularımız da olacağını sanıyordum. Çavuş Neil bana plan değişikliği, empatlar tesisi ele geçirdi. Yoluna biri çıkacak olursa ezip geç. Şimdi sür. Sürücü gergin bir şekilde Jill'e, sonra tekrar Manderville'e baktı. Jill adamı donuk bir uysallık ve kaynayan siyah bir saldırganlık karışımıyla sarmaladı. Emredersiniz efendim, dedi sürücü yüz ifadesi birden sertleşerek. Aracın motoru çalıştı, saniyeler içinde stabilize yolda tozları kaldırarak parmaklıklı kapıya doğru hızla gidiyorlardı. Otobüs kapıya yaklaşırken bir asker kollarını deli gibi sallayarak önlerine çıktı. Jill sürücünün öfkesini büküp zihnindeki siyah ırmağı parıldayan bir oniks'e dönüştürdü. Adam gazı kökleyince otobüs sarsılarak ileriye atıldı. Son hız kapıya doğru giderlerken asker de kendini yolun kenarındaki çalılıkların arasına attı ve telsizden bir ses yükseldi. Asker otobüsü derhal durdur. Tesis kapatıldı. Onayla. Otobüs hızlanmaya devam etti. Sürücünün direksiyonu sıkmaktan beyazlaşan parmak eklemleri ay ışığında parlıyordu. Emre uymak için beş saniyen var. Sonra ateş açacağız. Sürücünün kararlılığı sarsılır gibi oldu ama Jill onun öfkesini beslemeye devam etti. Birden keskin bir trak sesi duyuldu. Aracın ön camında yüz yuvarlak bir delik belirdi. Hemen ardından örümcek ağını andıran çatlaklar oluştu. Sürücü öne yığıldı. Adamın bilinci kör edici bir acı tayfı halinde parlayıp sonra yok olurken Jill'in nefesi kesildi. Ölmüş olduğunu anlaması için alnının ortasındaki kurşun deliğini görmeye ihtiyacı yoktu. Sağa keskin bir dönüş yapan otobüs yavaşladı.
Manderville bir eliyle adamı koltuğundan çekip alırken öbür eliyle direksiyonu kavradı. Otobüsü önce sola sonra da sert bir şekilde sağa döndürdü. Eğildiği anda da ön camı delen bir başka kurşun koltuklardan birine saplandı. Ama o sırada otobüs bir sarsıntı ve yırtılan metal sesiyle kapıyı parçalayıp asfalt yola çıktı. Jill uzun bir soluk bıraktı. Başarmışlardı. Tesisteyken tecrit alarmını çalıştırmakla doğru yapıp yapmadığını düşünmüştü. Ama şimdi bu kararından memnundu. Lazlo ile o şeytan çocuklar oradan asla sağ çıkamayacaktı. Parlayan miğferleri ve plexiglas kalkanlarıyla tam saldırı donanımındaki askerler kapının önüne dizilmişti. Lazlo, saldırmaya hazırlanan Tom'la öteki muhafızdaki cesaretle karışık umutsuzluk ve korkuyu sezdi. Bilincinin bir tarafı onları saldırmaya yönlendirmek istiyordu ama bunun intihar anlamına geleceğinin de farkındaydı. Tam onları geri çağıracaktı ki Tom silahını ateşledi. Patlama koridorda yankılandı. Lazlo o sesi bir ölüm çanı olarak algıladı. Mermi bir askerin kalkanını delip geçti, adam kan içinde kalan göğsünü tutarak yere yığıldı. Diğerleri bunun üzerine hiç duraksamadı. Dokuz parmak tetiklere asıldı. "Hayır!" diye bağırdı Lazlo. Zihni üzüntü, pişmanlık ve yaklaşan şiddetin acısıyla doldu. Onları durdurabilmeyi, savunmasız çocuklara ateş ederek gerçekleştirmek üzere oldukları vahşeti görmelerini sağlamayı isterdi. Ama artık çok geçti. Lazlo'nun sesi kulaklarında çınlarken Charlie zihnini açtı. Birden Elijah ve Winter da onun yanındaydı. Düşünmeden bir araya geldiler ve zihinlerini bir renk ve ses duvarı halinde Lazlo'nunkine çarptılar. Muazzam bir enerji akısı Lazlo'nun içinden geçip bir gelgit dalgası gibi mekanda patladı. Askerlerin zihnini kaplayan çelik grisi engeller bir anda paramparça oldu. Ne olduğunu kavrayamayan Lazlo bir şekilde kalkanlarını parçalamış, zihinlerine girmişti. Askerlerin duygularını hissedebiliyordu. Ama koku olarak belirmek yerine yarı saydam bir görüntü olarak belirmişlerdi. Yeşil korku, zonklayan kapkara saldırganlık ve parlak beyaz öfke. Ve renklerin arasında erimiş, haykıran kıvrak melodiler ve ritmik vuruşlarla o ana kadar duymuş olduğu en muhteşem şarkı. Lazlo tüm bunları değişik bir yola yönlendirmek için sadece çeyrek saniyesi olduğunu fark etti. Avuçlarındaki ince parmakları hissetti ve çocuklar için duyduğu empatinin özgürce akmasına izin verdi. Duyguları onlara dokundukça her askerin yumuşayan zihni kendi öfkesi ve korkusunu sarmaladı. Kavgacı bakışlar eridi, tetiklerin üstünde gerilmiş parmaklar gevşedi. Namlular birer birer indirildi. Bir an için kimse ses çıkarmadı. Yaralı asker bile bağırmayı kesmişti. Ve yine o an içinde zihinleri bir dizi bulanık ampul gibi parlarken Lazlo hepsini sımsıkı kavradı. Ne olduğunu, kalkanlarını delmeyi nasıl başarabildiğini hala anlayamamıştı. Onları neden öyle görüp duyduğunu da.
Bakışlarını Elijah ile Charlie'ye çevirdi. Ellerini sıkı sıkı tutmuşlar, sabit bakışlarını yüzüne dikmişlerdi. Ve Laszlo anladı. Kendisi değildi. O sadece çocukların muhteşem güçleri için bir araçtı. Hep beraberken oradan rahatlıkla çıkabileceklerini kavrayınca uzun ve yavaş bir soluk bıraktı. Ama ileriki yıllarda onu her şeyden çok rahatsız edecek olan şey, Jill'e güvenmiş olmasa hepsini kurtarabileceği düşüncesiydi. Ama ona güvenmişti ve Charlie Hammond o yüzden ölecekti. Ekrandaki parlak yeşil rakamlar çift sıfır çift sıfırı gösterdi. Haykıran kadın son bir çığlık attı. Ama bu acıdan değil, daha çok bir beklentiden kaynaklanıyordu. Binanın temeline yerleştirilmiş C dörtler patladı. Rahatlama havada uçarak gelip bel kemiğini kıran büyük bir beton parçası şeklinde çöktü üstüne. Ve sonra birkaç saniye önce Samantha Zinser olan bilinç söndü. "Elveda Samantha," diye fısıldadı Jill. Izdırap ve korku dalgaları saniyeler içinde psişik ortama yayılırken havada gök gürültüsünü andıran bir uğultuyla doldu. Haykıran zihinlerin birçoğu şimdiden o ölüm dalgasının altında kalmış, birer birer düşmeye başlamıştı bile. Jill gözlerini yumdu ve yavaşça soluğunu bıraktı. Halletmesi gereken sadece iki iş kalmıştı. Oturduğu yerde doğrulup Manderville ve Tanner'a baktı. "Burada dur."